Bir salavat-ı şerifi öğretiyorum. Hazreti Abdülkadir Geylani'nin kırk salavatından ikinci siga. En kısa. Beraber okuyalım. Allahümme Ya Rabbe Muhammedin ve Ali Muhammedin salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin veczi Muhammeden ma huve ehluh. İşte bu kadar. İbn Abbas'tan rivayet, Resulullah buyurur sallallahu aleyhi ve sellem. Kim bunu okursa bin sabah yetmiş yazıcı melek sevabını yazar da bitiremez, yorulur kalkar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onun üzerinde ne hakkı varsa bütün haklarını ödemiş olur. Ne kadar hakkı var üzerimizde? Allah'tan sonra en büyük hak Muhammed Mustafa'nındır. Kıyamet günü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ehli beytiyle beraber mahşere haşrolur. Allah onu da ana babası ölüyse de diriyse de mezardaysa da anasını babasını da o bir kere okusa da affeder, mağfiret eder.